Şimdi yandın.
Çok erken sevindiniz.
Burada arkadaşlarınla uzun süre kalmayacaksın.
Ne oldu Bay Mike?
Bu konuda konuşmak benim için çok zor.
Ağlayın Bay Mike, ağlayın.
Burada uzun süre mi kalacağız? Limonatam ısındı bile. Cici boynuzların görüşümü bulanıklaştırıyor. Çantamda makas var, sana verebilirim, onları keseriz.
Kesmemeliyiz, yolmalıyız onları.
Hey, boynuzlarıma dokunmayın.
Kapa
Kapa çeneni. Sizin çığlıklarınızdan bıktım kırmızı güzeller. Çocuklar, Thomas'ı getirdik ki herkes onunla vedalaşsın.
Bir dakikanız var Thomas. Güle güle. Hoşça kal.
O kadar
çok ayrılmak istemiyorum ki çocuklar. Görüşürüz.
Çık dışarı.
Kapa çeneni. Bunların sorumlusu biraz da sizsiniz.
Ne dedin sen? Kapa çeneni. Zamanı değil. Şampiyon.
Knopa, sakin ol.
Olamam. Thomas gidiyor. Bir şeyler bulacağız Knopa.
Nasıl? O burada bavuluyla birlikte.
Evet, geldi. Şimdi de gidiyor. Burada fazla kalmadı. Bu danışmanlar. Ben şimdi bu danışmanlara bir şey söyleyeceğim.
Faydası yok Dana.
Biliyor musunuz danışmanlar, aslında Bunny Akademisi ve Tavşan Kampı'nda bir kuralımız var. Biri ayrıldığında son dileğini söyler hep, anladınız mı?
Evet. Evet. Bu doğru.
Onun için dilek yok.
Bu sarışın olan tüm eşyalarını alıp buradan gitmeli.
Bir dilek, bir dilek, bir dilek.
Susun.
Bir dileğin var mı?
Küstah değil misin Thomas? Tek dileğin buradan gitmek olmalı senin.
Sen sakin ol. Bak herkes talep ediyor. Bu konuda bir şey yapalım.
Herkes çok sinir bozucu.
Bir dilek.
Bu kural her zaman vardı ve olacak.
Danışmanlar hiçbir şeyi değiştiremezsiniz.
Thomas, bir dilek tut.
Hadi Ama.
Hadi, dostum.
Videoyu beğenin, kanala abone olun, zile basın. Harika bölümleri bekleyin. Tekrar görüşene kadar millet.
Hoşçakalın.